Bugün kameramanla birlikte Lucky Block oynuyoruz. Hoş geldin dayı.
Hoş bulduk dayıcım.
Bugün önümüzde gördüğünüz dört renkten birini seçip bu renkte yarış yapacağız. İlerleyeceğiz dayımla birlikte. Bu kadar. Yarış yapıyoruz. Evet dayı.
Evet, karpuzun da söylediği gibi renk seçip diyorum, tamam mı?
Çok boş yaptık. Bence başlayalım artık. Tamam, ben de kırmızı rengi istiyorum.
Benim rengim değişti zaten.
Kırmızı rengi istiyorum ama seninle yan yana olabiliriz. İstersen ben sarıyı da alabilirim.
Aha.
Tamam, başla.
O zaman dur, başladın, kendin kırdın hemen. Aa.
Bana öncelikle şöyle bloklar çıktı. Ben hemen buradan kendime bir survival evi yapacağım Minecraft. Evet arkadaşlar, dünyanızda.
Sende, sende bundan var mı? Bak sana bundan vereyim al.
O ne? Tamam, lazım olur.
Aa.
Teşekkür ediyorum. Bundan...
Hayır.
Oha.
Ama kurtuldum. Kurtuldum ama İsmail, ben devam ediyorum. Sen şey yap.
Neyse. Evet, arka planda arkadaşlar ufak tefek e, ne yapıyorsun ya?
Patlamalar, çatlamalar olabilir. Blokları kırıyorum. T N T çıkıyordur ikidir. Canımı zor kurtardım.
Al. Al bunu toprağa ek, tamam mı? Al.
Bu ne?
Bunu al. Şşt.
Lucky Fishing. Aa dur dur dur. Dur çek çek, etim var, etim var.
Hey hey, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Hayır, beni çekme. Beni çekme. Beni çekme.
<laughs> Gel.
Beni çekme.
Gel buraya. <laughs> Ben gidersem sen de gidersin ki.
Gelmiyorum ki. Yo.
Nereye gidiyorsun? Gel, aa, gel lan buraya. Olur.
Aha sonunda.
Bir şeyler geliyor. Aa, mantar, pancar, şu tavşan bilmem nesi falan geç. Arkadaşlar heyecanlı bir şeyler.
Aa bir şey.
Meow, meow.
Aa şey geldi. Bu ne diyor?
Fluffy.
Golden Shield. Bir güzel bir şey geldiğine inanıyorum.
Tom.
Oha.
İsmail'cim susar mısın?
Mis.
Susar mısın bir? Sus bir. Tom. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Şerefsiz kedi. Devam.
Pardon, ülke diyorum. Bu ne? Elmas blok. Elmas bloğum var ama kıracak bloğum yok.
Bu ne? Incoming nuke. Geçtik.
Hey, elmas bloğum var ama kıracak.
Aa. Kırabileceğim bir kazma yok değil mi artık?
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Oha, oha.
Benim de öyle.
Hayır hayır hayır, lütfen.
Havaya uçtum.
Aha, Lucky Block. Lucky Block yumurtası verdi bana. Verdi.
İsmail'cim. İsmail sana bir şey söyleyeyim mi? İyi haber mi kötü haber mi istersin?
Söyleme. Kötü.
Sanırım sen ilerleyemeyeceksin artık. <laughs>
Ee, sana vurmayacağım.
Tamam.
Sana vurmayacağım. Senin köpeklerine vuracağım.
Ama sanırım... Hayır.
Aa, hayır hayır hayır.
Hayır.
Hayır hayır. <laughs> Tamam, özür dilerim, özür dilerim.
Hayır. Hayır.
Vallahi özür dilerim, vallahi.
Hayır, James'imi öldürdün sen benim. Ya.
Hayır.
Benim zaten şeylerimi çalmışsın. Gel buraya.
Aha, tamam.
Ben de öldüm.
Oha.
Evet arkadaşlar, Lucky Block. Ama saçma bir Lucky.
Köpe... Senin köpeğin yüzünden öldük.
İsmail.
Oha dayı ne yapıyorsun? Dur dur.
<laughs> İsmail. İsmail.
Bekle ben onları öldüreceğim.
Sana, sana, sana bir sana birkaç kişi getiriyorum.
Benim elmas baltam var. Aa hayır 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 yardım.
<laughs> Hayır. Neredesin?
Öldüm.
Ayağa kaydı, aşağı düştü. E ben şimdi orayı nasıl tamamlayacağım?
Ayağım kaymadı, bayağı öldüm.
Zaten sarı. Yok, ayağın kaydı.
Ee, bence ben şöyle devam ediyorum. Hayır hayır kedilerim. Ha, otur oturabiliyorlar.
Kedilerinin.
Oturabiliyorlar. Tamam, bunlar benim kedim artık. Onları koruyacağım. Buraya e, nasıl geçeceğiz?
<gasps> Kafama tüküreyim.
Güzel soru.
Kafama tüküreyim.
Hayır hayır hayır. Boşluğa atladım.
Aynı, aynısını ben de yaşadım biliyor musun? <laughs> Ender yumurtasını ben çıkarttım. Vurma vurma. Şu bloğu bir çık. Ay anasını satayım ya. Bir dur ya. Allah kahretmesin senin gibi şey iskelette şeyi de ya. Şu gel şunu bir keselim. Şunu bir keselim İsmail.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.